Merhaba sevgili yengeçler. Önümüzdeki dönemlerde masraflarınız artmaya başlayabilir. Bugünden itibaren harcamalarla ilgili yeni bir planlamaya yönelin. Diğer taraftan beklemediğiniz anda gelen bir maddi destek de günün konusu olabilir. Bugün otuz Mart iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen Ay, güne yaratıcı, canlı, iyimser enerjiler veriyor. Ay sabah saatlerinde Güneş'le üçgen açı yapacak, ardından Jüpiter'le kavuşacak. Yaşam enerjimiz, coşkumuz ve motivasyonumuz oldukça yüksek olabilir. İş yaşamımız ve sosyal konularda başarılı olabiliriz. Kişisel yeteneklerimizi yüksek özgüvenimizle ortaya çıkarmamız daha kolay olabilir ve rahatlıkla dikkat çekebiliriz. Boğa burcunda ilerleyen Venüs, Oğlak burcundaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Maddi manevi güvenliğimizle ilgili konularda güçlü ve sağlam ilişkiler kurabilir, otorite sahiplerinden önemli yardımlar alabiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz